Are meeting their commitment.
Euronews ekranlarına hoş geldiniz.
We seek an agreement that makes sure developing nations have the resources they need to skip the dirty phase of development if they're willing to do their part, and that makes sure the nations most vulnerable to climate change have resources to adapt to the impacts we can no longer avoid.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın basın toplantısı için canlı yayınla karşınızdayız.
We seek an agreement that gives businesses and investors the certainty that the global economy is on a firm path towards a low carbon future, because that will spur the kind of investment that will be vital to combine
Küresel ısınmayla mücadelede bu sorundan en çok etkilenen ülkelerle işbirliği içerisinde çözüm arayışlarımıza devam edeceğiz. Daha temiz, daha sağlıklı bir gelecek inşa edebilmek için bu işbirliğine ihtiyacımız var.
reduced emissions with economic growth. That's the goal, not just an agreement to roll back the pollution that threatens the planet, but an agreement that helps our economies grow and our people to thrive, the next generation of planet is beyond its capacity to repair.
Sera gazı emisyonunun azaltılmasıyla ilgili bir ortak noktada buluşmamız gerekiyor. Bunu yaparken de gelişen ekonomilerle işbirliği içerisinde ekonomik gelişimleri olumsuz etkilemeyecek bir çözüm noktası bulmamız gerekiyor.
Now, all of this will be hard. Getting two hundred nations to agree on anything is hard.
Bunun çok zor olduğunun farkındayız.
And I'm sure there will be moments over the next two weeks where progress seems stymied and everyone rushes to write that we are doomed.
Bazı ülkelerin, bazı devletlerin bu adımları atmaya çok yanaşmadığını görüyoruz.
But I'm convinced that we're gonna get big things done here.
Ancak ben bu hususta ikna oldum.
Keep in mind, nobody expected that one hundred eighty countries would show up in Paris with serious climate targets in hand. Nobody expected that the price of clean energy would fall as fast as it has, or that back in the United States, the solar industry would be creating jobs ten times faster than the rest of the economy.
Paris'te iklim zirvesi kapsamında bir araya gelen tüm ülkelerin
Nobody expected that more than one hundred fifty of America's biggest companies would pledge their support to an ambitious Paris outcome, or that a couple of dozen of the world's wealthiest private citizens would join here, uh, join us here to pledge to invest unprecedented resources to bring clean energy technologies to market faster.
temiz enerji, sera gazı salınımının minimumda tutulduğu temiz enerji kapsamında aynı kanaatleri paylaşmadığını biliyoruz. Herkesin bu tüm ülkelerin aynı noktada kısa vadede buluşmasının güçlüğünün de farkındayız.
What gives me confidence that progress is possible is somebody like Bill Gates, who I was with yesterday, understands that tackling climate change is not just uh, a moral imperative, it's an opportunity.
Ancak bu hususta bir mesafe kat ettiğimizi söylemek zorundayım. Temiz enerji, temiz teknoloji alanında mesafe kat ettiğimizi görüyorum.
Without, without batting an eye, he said, we're just gonna have to go ahead and invent some new technologies to tackle this challenge.
Bu alandaki yeni teknolojilerin geliştirilmesi noktasında iyimserliğimi koruyorum.
That kind of optimism, that kind of sense that we can do what is necessary is infectious.
Bu iyimserliğe ihtiyacımız var.
And you tend to believe somebody like Bill when he says that we're gonna get it done, since he's done some pretty remarkable things.
Temiz enerji konusundaki bu iyimserliğin herkeste hakim olmasını umuyoruz.
Uh, and I believe that a successful two weeks here can give the world that same kind of optimism that the future is ours to shape.
Şimdiye kadar atılmış ciddi adımlar var. Bu adımların bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam etmesi gerekiyor.
So, uh, with that, uh, I'm gonna take, uh, a few questions. Uh, we'll start with, uh, Jerome uh, Cartillier of A P. Where's Jerome? There he is.
Good morning, Mister Thank you, Mister President.
Yeah.
For months now, you've been uh, asking Mister Putin to play basically a more constructive role in Syria, basically shifting from defending Assad to attacking ISIL.
Evet, soru. Evet, Başkan Obama gazetecilerden birkaç soru alacak.
It appears uh, your calls have not been heard. What's your strategy going forward?
Well, I, I, I'm not sure that's true.
E, Suriye'deki bundan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin takip, takip edeceği stratejiyle ilgili bir soru geliyor şu anda gazeteciden.
Uh, the fact that the Vienna process is moving forward steadily, not conclusively, but steadily, I think is an indication that Mister Putin uh, recognizes uh, there is not gonna be a military resolution to the situation in Syria. Uh, the Russians now have been there for several weeks, over a month.
Sayın Putin'in Rusya'nın bölgede, Suriye'de askeri bir çözüm olmayacağına dair açıklamalarının ve tutumunun ardından Amerika Birleşik Devletleri nasıl bir strateji takip edecek sorusu geldi.
And I think a fair amount of reporters uh, who've looked at the situation would say that the situation hasn't changed significantly. Uh, in the interim, Russia's lost a commercial passenger jet.
Ancak şunu görüyoruz ki Rusya'nın müdahalesinden beri aslında
Uh, you've seen uh, another jet shot down.
bölgede çok fazla değişen bir şey olmadı.
Uh, there have been losses in terms of Russian personnel.
Rusya bölgeye müdahale ettikten sonra bir yolcu uçağını kaybetti.
And I think Mister Putin understands that uh, with Afghanistan fresh in the memory, uh, for him to simply get bogged down in a inconclusive and Russian personnel.
Ardından bölgede bir uçağı düşürüldü. Sanırım Rusya halen daha
And I think Mister Putin understands that uh, with Afghanistan fresh in the memory, uh, for him to simply get bogged down in a inconclusive and uh, paralyzing civil conflict um,
Afganistan'da yaşadığı olayların canlı bir şekilde etkilerini sürdürüyor zihinlerde. Afganistan'da yaşananların Suriye'de tekrarlanmasından endişe ediyorlar. Yeniden e, Rusya'nın bir iç savaşın ortasına çekilmesinden endişe ediyorlar aslında.
is not uh, the outcome that he's looking for. Now, where we continue to have an ongoing difference uh, is not on the need for a political settlement.
E, istedikleri şeyin bu olduğunu sanmıyorum. Böyle bir sonucun ortaya çıkmasını arzu ettiklerini sanmıyorum. Bundan sonra
It's the issue of uh, whether uh, Mister Assad can continue to serve as president while still bringing the civil war to an end.
bizim de durduğumuz nokta siyasi bir, politik bir çözümün ortaya çıkması Suriye'de, ancak bunun için e, iç savaşı noktalayacak, beş yıldır devam eden iç savaşı noktalayacak adımın Beşar Esad'ın bir kenara çekilmesiyle, görevi bırakmasıyla mümkün olacağını düşünüyoruz.
Uh, it's been my estimation for five years now uh, that that's not possible. Regardless of how you feel about Mister Assad, and I consider somebody who kills hundreds of thousands of his own people uh, illegitimate. But regardless of, of the moral equation, as a practical matter, uh, it is
Binlerce, kendi halkından binlerce insanı öldüren bir yönetim söz konusu. Bunun siyasi çözüm için görevi bırakması gerekiyor.
impossible for Mister Assad to bring that country together and to bring all the parties and do an inclusive government.
Bu ahlaki bir sorumluluk değil, bu krizin çözümü için pratik bir zorunluluk olarak duruyor şu anda karşımızda.
Uh, it is possible, however, to preserve the Syrian state, to have an inclusive government in which the interests of the various groups inside of Syria uh, are uh, represented.
And so as part of the Vienna process, we're gonna see the opposition groups, the moderate opposition groups that exist within Syria,
Şu anda halihazırda Suriye'deki tüm tarafları temsil edecek bir organizmanın ortaya çıkması için ki biz bunu son Viyana toplantılarında ele aldık ve kısmi bir mutabakata vardık.
some of which, frankly, uh, we don't have a lot in common with, but do represent uh, significant factions inside of Syria.
Suriye muhalefetinin de içinde olacağı bir geçiş sürecinin onların da temsil edeceği Suriye'deki tüm e, fraksiyonların
Uh, they'll be coming together in order for them to form um, at least a negotiating unit or process uh, that can move Vienna forward.
kendilerini temsil edecekleri bir müzakere masasının
And we're gonna just keep on working at this.
ortaya konması gerekiyor.
Um, and my hope and expectation is, is that that, that political track will move at the same time as we continue to apply greater and greater pressure uh, on ISIL.
Suriye'de siyasi krizin siyasi çözümü mümkün olması için.
And with the contributions the French have made, the Germans uh, have recently announced uh, additional resources to the fight.
Ancak böyle bir böyle bir çözüm iradesinin ortaya konulmasıyla birlikte
The, the, uh, the Brits have been uh, steady partners in Iraq and I think are now very interested in how they can expand their efforts to help uh, deal with ISIL inside of Syria, uh, with not just the cohesion of the coalition that the United States put together, uh, but also the increasing intensity of our actions in the air and progressively on the ground.
Irak Şam İslam Devleti örgütüne yönelik baskı, mücadele daha yoğun bir şekilde devam edebilir. Fransa'nın ciddi bir motivasyonu söz konusu. İngiltere'de bu noktada katkılarını sunacak, Almanya'da katkılarını sunacak. IŞİD'le mücadelede, özellikle Suriye'de IŞİD'le mücadelede bu koalisyonun gayretlerinin, çalışmalarının sonuç vermesi için
Uh, I think it is possible over the next several months that we both see a shift in calculation in the Russians uh, and a recognition that uh, it's time to bring the civil war in Syria to a close.
siyasi çözümün de diğer yandan yürümesi gerekiyor. Elbette IŞİD'le mücadelede çalışmalarımızı, mücadelemizi, hareketlerimizi yoğunlaştıracağız, operasyonlarımızı yoğunlaştıracağız. Rusya'nın da bu noktada
It's not gonna be easy. Too much blood has been shed.
Suriye iç savaşına müdahil olmaması gerekiyor Rusya'nın.
Uh, too much infrastructure has been destroyed. Too many people have been displaced for us to anticipate that um, it will be a smooth transition.
Çok fazla insan var mülteci konumuna düşen, çok fazla
Uh, and ISIL is gonna continue to be a deadly organization because of its social media, the resources that it has, and uh, the, the, the networks of experienced fighters that it possesses.
altyapıya çok fazla zarar verildi. Tüm bunların giderilmesi kısa vadede mümkün görülmüyor. Geçiş sürecinin çok kolay olmayacağı görülüyor tüm bu verilerle değerlendirildiğinde.
Uh, it's gonna continue to be a, a serious threat for some time to come.
Bu şartlarda
But uh, I'm confident that we are uh, on the winning side of this, and that ultimately Russia is gonna recognize the threat ISIL poses to its country, to its people, uh, is the most significant, and that they need to align themselves with those of us who are fighting ISIL.
Irak Şam İslam Devleti Örgütü'nün mağlup edilmesi de uzun zaman alacak. Ancak kazanacağımızdan eminiz. Rusya'nın da IŞİD tehdidini ciddiye alması gerekiyor. En az bizim aldığımız kadar ciddiye alması gerekiyor.
Justin Singh.
Kendi toprakları için, kendi halkı için de ciddi tehdit oluşturduğunun farkına varması gerekiyor IŞİD'in.
Mister President. Um, I just wanted to follow on that shift in calculation that you discussed uh, with, with In terms of President Putin, um, did you receive assurances from either him or President Hollande, who said earlier this week that uh, you know, President Putin had told him he would only target jihadis and ISIS, uh, that, that that will be the focus of Russia's military campaign going forward?
IŞİD'le mücadelede Putin'den
Uh, and then separately, I just want to ask uh, climate.
ya da Hollande'dan, Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande'dan bir garanti aldınız mı Paris toplantıları sırasında bir araya geldiğinizde?
Uh, the outstanding issue seems to be whether Republicans kind of voiced opposition to your agenda could somehow submarine funding for the Green Climate Fund.
Suriye'de IŞİD'le
Uh, it's a crucial part here.
mücadelede sizinle aynı noktada mı duruyorlar?
So I'm wondering both how you prevent that in the appropriations process, and if you're at all concerned about what Senator McConnell said uh, earlier today or yesterday, that uh, a future Republican president could undo what you're, you're trying to accomplish here in Paris.
Birinci sorum bu olacak.
Uh, first of all, on, on Mister Putin, I, I don't expect that you're gonna see a one eighty turn on their strategy uh, over the next several weeks.
Öncelikle
Um, they have invested for years now in keeping Assad in power.
toplantılarda ele aldığımız konular arasında
Uh, their presence there is predicated on uh, propping him up.
küresel ısınma ile ilgili gündemlerde Rusya'yla çok farklı düşünmediğimizi görüyorum.
And so that's gonna take some time for them to change how they think about the issue.
İki derecelik ısınma ile ilgili Rusya'nın da bizimle aynı endişeleri, aynı vizyonu paylaştığını görüyorum.
Um, and so long as they are aligned with the regime, a lot of Russian resources are still gonna be targeted at uh, opposition groups that ultimately are gonna end up being part of an inclusive government that uh, we support or uh, other members of the coalition support, and are fighting the regime and fighting ISIL at the same time.
Onların da çok farklı düşündüğünü sanmıyorum. Ee, diğer yandan Suriye krizindeki bakış açısına gelirsek, Rusya'nın daha ziyade diğer muhalif grupları hedef aldıklarını görüyoruz. Rusya'nın daha çok
So I don't think we should be any under illusions that somehow uh, Russia starts hitting only ISIL targets.
rejimin yanında rejime tehdit oluşturan, rejimin karşısındaki bütün muhalif grupları hedef alıyor Rusya.
Uh, that's not happening now.
Bu noktada e, faaliyetlerini IŞİD'e yoğunlaştırması gerekiyor.
It was never happening. It's not gonna be happening in the next several weeks. What can happen is if the political process uh, that John Kerry has so meticulously stitched together in concert with uh, Foreign Minister Lavrov of Russia, if that works in Vienna, then it's possible, given the existing accord that uh, the parties have already agreed that we start seeing at least pockets of ceasefires in and around uh, Syria.
IŞİD'le mücadeleye yoğunlaştırması gerekiyor. Ancak e, bu şekilde Dışişleri Bakanımız John Kerry ile beraber Viyana toplantılarında mutabık kaldıkları geçiş süreci mümkün olabilir.
That may mean then that certain opposition groups no longer find themselves subject to either Syrian or Russian bombing. Uh, they are then in a conversation about politics.
Eğer Rusya bir siyasi geçiş sürecinde muhalefetin de masada olmasını istiyorsa bu süreçte onları hedef almaktan, onları bombalamaktan vazgeçmeli ve saldırılarını, dikkatini IŞİD'e yöneltmeli.
Uh, and slowly then are able to get everybody's attention diverted to where it needs to be, uh, and that is uh, going after ISIL and assisting them. Um, with respect to Climate and uh, what's taking place here. I don't want to get ahead of ourselves. We still need a Paris Agreement. Uh, and so my main focus is making sure that uh, the United States is a leader in bringing a successful agreement uh, home uh, here in Paris.
Yeniden küresel ısınma konusuna dönecek olursak bu konuda erken konuşmak istemiyorum ancak Paris toplantılarının sonuçlarına göre bu programı Amerika Birleşik Devletleri'nin öncelik edeceğini söyleyebilirim.
And there are a number of components to it. So I just want to repeat so that everybody understands what we will consider success several weeks from now.
Ancak bu şekilde bu programın başarıya ulaşmasından emin olabiliriz.
Number one, uh, that it is an ambitious target, seeks a, a low-carbon global economy uh, over the course of this century.
Öncelikle sera gazı salınımının azaltılması ile ilgili gerçekten çok istekliyiz.
That means that countries have put forward specific targets, and although those are self-generating,
Bu gayreti, bu arzuyu birçok toplantılara katılan birçok ülkede görüyoruz.
there is a mechanism in which they are uh, presenting to the world confirmation that they are working on those targets, meeting on those targets. So there's, there's a, a, a single transparency mechanism that all countries are adhering to, and that those are legally binding,
Bu hedeflerin takip edilmesi noktasında bir mekanizma kurulup hayata geçirilecek ve ülkelerin hedefleri ne kadar yakaladığıyla ilgili sera gazının salınımının azaltılması noktasında teknolojik değişimlerin, teknolojik çalışmaların hangi aşamada olduğunu takip edecek ve ülkelerin hedeflerine ulaşıp ulaşmadığını ortaya koyacak böyle bir mekanizma çalışmalarına başlayacak.
that there's periodic reviews so that as the science changes and as technology changes, five years from now, ten years from now, fifteen years from now, in each successive cycle, countries can update the pledges that they um, and that we've got a climate fund that helps developing countries uh, to not only adapt and mitigate, but also leapfrog over uh, dirty
Önümüzdeki beş, on, on beş yıl içerisinde ihtiyaç duyduğumuz teknolojilerin geliştirilmesi için gerekli finansman desteği sağlanacak.
power generation uh, in favor of uh, clean energy.
Ancak bu şekilde temiz enerji, sera
And if, if we hit those targets, then we will have been successful.
gazı salınımının azaltılması için
Not because, by the way, um, pledges alone will meet the necessary targets for us uh, to prevent catastrophic climate change, but because we will have built the architecture that's needed.
ihtiyaç duyulan teknolojik altyapının kurulması sağlanacak. Ancak bu temeli, ihtiyaç duyduğumuz bu mekanizmayı hayata geçirebilirsek bir
We will have established a global consensus of how we're gonna approach the problem.
global, bir küresel bir konsensüsten, işbirliğinden ve bir başarıdan bahsedebiliriz.
And then we can successively turn up the dials uh, as new sources of energy become available, as uh, the unit costs for something like solar or improvements in battery, uh, battery technology uh, make it easier for us to uh, meet even higher targets.
Halihazırda alternatif enerji kaynaklarımız var. Güneş enerjisi bunların başında geliyor. Daha daha ucuz, daha temiz bir enerji sistemini hayata geçirebiliriz.
And, and systematically, we can drive down carbon emissions and the pace of climate change uh, over the course of several decades. So I, I want to emphasize this because I, I've, I know that in some of the reporting, if you add up all the pledges and they were all met right now,
On yıllardır bu alanda çalışmalar devam ediyor. Teknolojik çalışmalar devam ediyor. Daha temiz enerjiye sahip olmak için, daha temiz enerji kullanmak için teknolojik altyapı on yıllardır geliştiriliyor.
we would be at a estimated two point seven centigrade increase in temperature.
That's too high. We wanted to get two centigrade or even lower than that.
Ancak iki nokta yedi derecelik, santigrat derecelik bir e, ortalama sıcaklık artışı söz konusu küresel bazda.
But if we have these periodic reviews built in, what I believe will happen is that by sending that signal to researchers and scientists and investors and entrepreneurs and venture funds, we'll actually start hitting these targets faster than we expected.
Bu çok fazla. Bunun azaltılması için bu temiz enerji alanındaki teknolojik gelişmelere ihtiyacımız var. Bu alanda yatırımcılar, araştırmacılar, uzmanlar
And we can be even more ambitious. And so when you look at cumulative targets that may exist ten years from now, we may well be within the two percent centigrade increase.
çalışmalarını hızlandıracak ve bu çalışmaları da e, daha fazla finanse edip daha fazla destek vereceğiz.
And, and, and by the way, that's not just uh, foolish optimism. When, when you look at the experience of the United States, for example, I came into office, I prioritized clean energy.
Bu e,
I said we're gonna double our clean energy production uh, through the, uh, the Recovery Act.
bakış açısını çok e, naif ve masum bir iyimserlik olarak e, görmenizi istemiyorum. Bu e, şimdiye kadar ortaya koymuş olduğumuz çalışmalardan, e, ortaya koymuş olduğumuz teknolojik altyapıdan, yatırımdan hareket ederek bütün bunları söylüyorum.
We recognized that making these big investments were also good for the economy and helping us get out of recession and could create jobs. So we made a big investment, and it turned out that we met our goals a lot quicker than we expected.
Üstelik bu temiz enerji alanındaki yatırımlar ekonomik canlılığı da tetikleyecek, daha fazla iş alanı ortaya çıkaracak.
If you had asked me when I first came into office, uh, my expectations for the price of, of solar-generated power versus traditional coal or uh, other fossil fuel-generated uh, power, um, I would say we would make some progress, uh, but that solar would still require substantial subsidies in order to be economical.
Ben e, başkanlık döneminde görev aldığım bu iki dönemde geleneksel enerjiye karşı güneş enerjisi çalışmalarının ciddi mesafe kat ettiğini söyleyebilirim. Bu alandaki yatırımlar daha fazla e, istihdam getirdi beraberinde.
The cost of solar has gone down much faster than any of us would have predicted even five years ago. So, so the key here is to set up a structure so that we're sending signals all around the world.
Son beş yıl içerisinde üstelik e, güneş enerjisi e, klasik enerji kaynaklarına oranla daha ucuz e, bir noktaya geldi e, maliyet olarak.
This is happening. We're not turning back. And the, the thing about Amer- uh, uh, human ingenuity,
Evet değerli Euronews izleyicileri, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın basın toplantısını, basın toplantısından satır başlarını canlı yayınla sizlere aktarmaya çalıştık.
I was gonna say American ingenuity, but there are other smart folks around too. Don't want to be uh, too parochial about this. The thing about human ingenuity is, is, is that it responds when it gets a strong signal of what needs to be done.
Teknik nedenlerden dolayı basın toplantısının başlangıcını ekranlarınıza getiremedik. Ancak
You know, the, the old expression that uh, you know, necessity is the mother of invention.
satır başlarının altını çizmek gerekirse Obama Rusya'ya bir mesaj verdi ve Suriye'de siyasi kriz, iç savaş siyasi bir çözümle noktalanacaksa eğer masada olacak muhaliflerin bombalanmaması gerektiğini, saldırıların, hava operasyonlarının IŞİD'e yöneltilmesi gerektiğini söyledi Başkan Obama.
Well, this is necessary. And us getting a, a, a strong, high ambition agreement in place, even if it doesn't meet all the goals that we ultimately need to meet, uh, sends a signal that it's necessary. And that will spur on the innovation that's, that's going to ultimately meet our goals.
Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız.
Nancy Bennett.
Thank you, Mister President. Um, one follow-up on the climate change issue.